Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Manisa'ya bu, bu hafta elli derece sıcaklık gelecekmiş. Öyle duydum. E, biz de tabii yaz geldiği için havuzu kuruyorum ben arkadaşlar. Havuzumuz ve pompamız burada. E, şeye balkona gidelim. Evet arkadaşlar, balkonumuzda ne, bakın ne bulduk.
Evet, yavru bir kertenkele.
Evet.
Tabii onu rahatsız etmesin değil mi? Havuzun altında falan kalmasın.
Aynen.
Onu güzelce yollayalım.
Direkt bunu.
Ha.
Bay bay küçük dostum.
Evet.
Evet.
Al gel bakalım.
Videomuza biz devam edelim. Önce şuradan havuzumuzu alıyoruz. Şurada açayım mı?
Tabii tabii aynen burada aç.
Yırtıyorum.
Hayır canım, güzel aç.
Fena. Evet arkadaşlar. Şimdi şeyimizi, havuzumuzu açıyoruz. Bir de e, arkadaşlar bunu yapmadan önce tavsiye balkonunuzu yıkayın. Ben bugün yıkamıştım. Evet, şimdi pompamız burada. Hmm. Şişmeye başladı ya. Zor diyorduk bir de biz buna. Bu kadar yeter mi?
İyice evet.
bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, şişirme işlemimiz bitti. Şu an ne yapıyoruz?
Su koyacağız tabii içine.
Evet.
Ha.
Şunu kapatalım mı? Yoksa böyle dursun mu?
Topla tabii, topla.
Toplayalım bunu. Evet arkadaşlar. E, hortumumuzu e, havuzumuzun içine koyup su dolduracağız. Yani ha, soğuk havalarda bunu kes hiç yapmayın. Hasta olursunuz.
Nasıl? Şimdi hava nasıl peki?
Çok sıcak arkadaşlar burada hava. Siz başka şehirlerde olabilirsiniz. Ama burada hava çok sıcak.
Evet. Tek yapmamız gereken dolmasını bekleyeceğiz değil mi?
Evet. Aynen arkadaşlar.
Ama dolarken bir yandan kenarlarını böyle düzeltmek lazım. Böyle buruş buruş kalmasın diye.
Evet.
O yüzden sürekli takip edeceğiz. Ara ara bakacağız. Dolduğu zaman da bekleyeceğiz.
Sizle paylaşacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar. Dolduğu zaman görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Evet. Kuzey dedi ki ben dedi dışarıda bekleyeyim. Gördüğünüz gibi heyecanlı oturdu. Suyun dolmasını bekliyor. Sabırsız ve heyecanlı. <laughs> Bu da yaklaşık bir saate yakın anca dolar. Bakalım ne yapacak. Evet. on dakikadır bakalım. Evet, yerinde.
Yok. Oo, şimdiden havuza girmiş bizim beyefendi. İnceleme yapıyor. Sabredemedi. Erkenden gir. O temizliğini de yapıyor ya. Yine gelelim bir on beş dakika sonra bakalım. Evet, bir on dakika sonra geldik bakalım. Bayağı oyuncağını da koymuş bizim Kuzey. Oynamaya başlamış suyun içinde. <laughs> Evet, havuzun doldu herhalde Kuzeyciğim.
Böyleymiş. Evet. Daha da çok.
Artık sabırsızlıkla yarını mı bekliyoruz?
Evet.
Güneşte ısınacak. Yarın Kuzey havuz keyfi, evde havuz keyfini yaşayacak.
Aynen.
Evet, atlayacak falan. <laughs> Tra- Tramplen yapalım, orada atla, değil mi? Bak yavaş düşüyorsun. Evet, yarın.
Evet arkadaşlar, yarın görüşürüz.
Evet, ertesi gün oldu. Tabii sabırsız Kuzey durmadan, sabredemeden hemen o tramplen falan yapmış ya.
He? Kim o?
Ay, neşen bol olsun bakalım. Nasıl yüzüyoruz? <laughs> Evet, havuzuna kavuştuk Kuzey arkadaşlar.
He!
Yüzüyor şu an.
Evet.
Evet, oyuncaklarını da koymuş. Sana iyi serinlemeler bakalım. Keyfin yerinde mi?
Evet arkadaşlar. Güzel sıcak havalarda.
Evet, evde havuz keyfi ha?
Evet.
Peki, oldu. Sana iyi eğlenceler. Görüşürüz bakalım. Bay bay.
Bay bay.